Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde dosya işlemlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Önceki dersimizde dosya işlemlerinde dosya menüsünü anlattık. Dosya menüsü burada dosya yazan bir menü adı olabilir versiyona göre ya da böyle bir düğme olabilir demiştik. Bu düğmeye bastığımız zaman menü açılıyor. Yalnız bu arada benim e, bilgisayarımda kayıt yaparken bu menünün kayıtta görünmediğini fark ettim. Niye görünmediğini anlayamadım arkadaşlar. Siz kendi bilgisayarınıza baktığınız zaman ya dosyaya tıklayacaksınız, burada dosya yazacak ya da bu simgeye tıklayacaksınız. Liste gelecek. Bu listeye dosya menüsü ya da menüsü diyeceğiz. Yeni komutunu uyguladık. Boş bir Word belgesi açmak için kullandığımızı söyledik. Ya dosyadan yeni ya hızlı erişim araç çubuğundan yeni düğmesi ya da kontrol N klavye kısa tuşları açabileceğimizden bahsettik. Kaydet komutunu anlattık. Kaydet komutu üzerine çalıştığımız Word belgesini kaydetmeyi sağlayan, saklamayı sağlayan komuttur dedik. Dosya menüsünden kaydet ya da hızlı erişim araç çubuğundan kaydet ya da kontrol S ile uygularız dedik. Bir Word belgesini ilk defa kaydediyorsak farklı kaydet penceresi açılır dedik. Farklı kaydet penceresinin açılmasının sebebi dosyaya bir ad vermemizi ister. Dosyayı nereye kaydedeceksek kayıt yerini seçmemizi ya da kayıt e, türünü, kayıt özelliklerini belirlememizi sağlar. Farklı kaydet penceresi demiştik. Kayıtlı bir Word belgesini farklı adla, farklı bir klasöre, farklı bir sürücüye ya da kayıt seçeneklerini değiştirerek, kayıt türünü değiştirerek kaydetmek istediğimizde farklı kaydet komutunu uygulamak gerekiyor. Farklı kaydet komutu dosya menüsünde farklı kaydet diye görebilirsiniz. Orada var. Ya da klavyeden F on ikiye basarsanız da farklı kaydet komutunu, bakın ben hemen F on ikiye basayım, görün arkadaşlar. Şuradan hatta açalım, şu bizim klavyemiz. Aa, bu da e, fonksiyon tuşlarını göremiyoruz tabi. Fonksiyon tuşlarını göremediğimiz için de F on iki buradan tarif etmem oldukça zor olacak. Çünkü fonksiyon tuşları listemizde yok arkadaşlar. Dolayısıyla bu klavyeden değil, ben normal klavyeden gitmek istiyorum. Evet. Klavyeden F on ikiye bastım. Bakın farklı kaydet iletişim penceresi açıldı. Dosyamın adını değiştirebilirim. Kayıt türünü değiştirebilirim ya da burada araçlardan kayıt seçeneklerini değiştirebilirim. Kayıt yerini buradan değiştirebilirim. Buradan da değiştirebilirim kayıt yerini sol taraftan da. Şuraya kaydet, buraya kaydet. Burada bakın sürücüler görünüyor arkadaşlar.
Peki, bugünkü yeni e, dosya işlemimiz, dosya işlemini içeren komutumuz aç komutu. Aç komutu. Arkadaşlar klavyeden şöyle diyeyim, bunu önce İngilizce yapalım. Open, klavyeden C T R L tuşu basılı iken O yapıyoruz arkadaşlar. Kontrol O yaptığımızda aç komutunu uygulamış oluyoruz. Kayıtlı Word belgesini açmak için kullanılır. Önce bir kaydedeyim arkadaşlar. Bu dosyamızı kaydettim. Sonra buradan kapat komutunu uyguladım. Word dosyamı kapattım. Şimdi bir Word belgesi açmalıyım. Bakın şöyle yapalım. Boş Word belgem gelecek şu anda. Bunu daha önce öğrendik. Bir Word belgesi nasıl açılır diye. Bakın belge bir diye geldi gördüğünüz gibi. Dosya menüsünü açtım. Burada aç komutum var. Şu anda faremi salladığım yere siz görmüyor olabilirsiniz. Video kayıtlarına burası çıkmıyor. Çıkma sebebini bilmiyorum arkadaşlar. Ya da klavyeden kontrol O'ya basabiliriz. Ben şimdi buradan bastım arkadaşlar. Bakın aç iletişim penceresi geldi. Dosyan neredeyse diyor o klasöre git. Oradan dosyanı bul ve seç diyor. Bu ekranın gelmesinin sebebi bu. Şu anda dosyam direkt belgede var. Ama bu benim aradığım asıl dosya değil. İki farklı yere kaydetmiştim. Farklı kaydet komutu anlatırken. Benim dosyam masa üstünde. Seçtim buradan masa üstünü. Benim dosyam masa üstünde bir klasörüm var. Böyle bir klasör. Bunun içerisinde onu seçtim. Ve yine benim dosyam arkadaşlar burada bakın. Arkadaşlar seçtim bunu. Aç butonuna da bastım. Çift tıklayabilirim veya aç da diyebilirim. Aç dedim arkadaşlar. Evet. Kaydettiğim Word dosyam açıldı. En sona gitmek için ne yapıyorduk? Kontrol End yapıyorduk. Klavyeden kontrol tuşuna bastım. End'e bastım. En son yere gittim. Demek ki kayıtlı Word belgesini açmak için kullandık. Nereden yaptık aç komutunu? Dosya menüsünü açtık. Oradan da aç komutunu uyguladık. Bir diğer yöntem neydi? C T R L tuşu ile beraber Evet. O'yu kullanabilirdik. Bir diğer yöntem de peki, eğer hızlı erişim araç çubuğuna aç komutunu eklediyseniz o. Hemen ekleyelim arkadaşlar. Hızlı erişim araç çubuğuna. Buraya bastım. Hızlı erişim araç çubuğunu özelleştir düğmesiydi bu. Buradan aç komutunu işaretledim. Bakın aç komutum artık buraya geldi. Önce kapatmam lazım dosyayı ki sonra açabileyim. Dosyamı kapattım. En son şunu ekledim arkadaşlar ve bunu ekledikten sonra kaydet butonuna basmamıştım. Diyor ki belgenizde değişiklik yaptınız. Eğer böyle çıkarsanız kaydetmemiş olacaksınız. Kaydetmek istiyor musunuz diye soruyor. Ben evet diyorum. Kaydettim ve dosyam kapandı. Word belgesini açmak için Word programına gittim. Buradaki aç komutunu uyguladım. Kontrol O da yapabilirim. Bakın kapatayım. Klavyeden arkadaşlar Kontrol O yapıyorum. Evet, aç komutunu uygulamış oldum. Dosyam neredeydi? Masa üstünde. Masa üstünde peki nerede? Bu klasörde ve dosyamı buldum. Seçtim dosyamı. Aç butonuna tıklayarak dosyamı program içerisinde açmış oldum. Bu program mevcutken arkadaşlar yine Kontrol O yaparak programı çalıştırabilirim. Aç komutunu uygulayabilirim. Yani biz normalde ne yapıyorsak onların hepsini buradan teker teker uygulayabiliriz yani. Dosya sekmesinin de keza böyle. Arkadaşlar bir diğer dosya işlemleri komutumuz kapat komutu. Onu açacağım şimdi. Şuradan beşinci komutumuz bu. beş kapat yazdım. Evet. Kapatın İngilizce karşılığı close. Evet. Arkadaşlar kapat komutunu aktif Word dosyasını kapatmak için kullanıyoruz. Önce bir kaydedelim. Kaydettim. En son şunu yazmıştım. Bu yazdığım haliyle arkadaşlar kaydediyorum dosyamı ve kaydettim. Kapat komutunu uygulamak için bir dosya sekmesini açıyorum. Ya da menüsünü en altta kapat komutum var burada. Evet. Ya da ekranımın en sağındaki pencere kontrol düğmelerinden çarpıya basarak dosyamı kapatabilirim arkadaşlar. Ben Çarpıyı kullanacağım. Dosyamı kapattım. Bunu da kapatıyorum. Belge bir. Onu da kapattım. Hatta bir dakika açık kalsın. Kontrol O yapacağım arkadaşlar. Ya da buradan aç komutunu uygulayacağım. Ya da buradan aç komutunu uygulayacağım. Hangisiyle yapmak istiyorsam, evet, dosyamı ekranıma geri açmak istiyorum. Kontrol O yaptım. Dosyamı buldum. Aç komutunu uyguladım. Evet, üzerinde daha önce çalıştığım ve kaydettiğim Word dokümanını ekranıma açmış oldum. Klavyeden Kontrol End diyerek belgenin en sonuna da gittim arkadaşlar. Dosya işlemlerinde beşinci komutumuz kapat komutuydu. Enter'ladım. Bir diğer komutumuz arkadaşlar dosya işlemleri içerisinde yazdır komutumuz var. Yazdır, print. Print komutunu arkadaşlar klavyeden C T R L tuşu ile beraber P'yi kullanarak verebilirsiniz veya yazdır butonuna basabilirsiniz. Aktif, aktif Word belgesini yazıcıdan kağıt üzerine yazdırmak için kullanılır. Yöntemler dosya menüsünden yazdır komutu ile ya da hızlı erişim araç çubuğundan yazdır komutu ile ya da klavyeden C T R L tuşu ile beraber P print komutunu uygulayarak arkadaşlar dosyamızı yazdırabiliriz. Burada dosya menüsünü açtım. Yazdır komutumuz burada. İçerisinde yazdır var, hızlı yazdır var, baskı, ön izleme komutları var. Hızlı erişim araç çubuğuna yazdır komutunu eklemek istersem açtım. Buradan hızlı yazdır komutunu seçtim arkadaşlar. Araç çubuğumuzda bir printer resmi, yazıcı resmi eklendi. Bu bizim yazdır komutumuz. Buradan tıklayabilirim. Buradan tıkladığınızda yazıcı bağlıysa ve yazıcı açıksa, elektriği vesaire her bir şeyi hazırsa doğrudan ekranda gördüğünüz Word içeriği kağıt üzerine yazdırılır. Ya da klavyeden Kontrol P'ye basarsam, klavyeden Kontrol P'ye bastığımızda yazdır iletişim penceresi gelir. Yazdır iletişim penceresinin gelmesinin anlamı şu: Nereden yazdırmak istiyorsun? Hangi yazıcıyı kullanacaksın? Buradan yazıcı seçeceğiz. Tanımlı yazıcımız varsa, şu anda benim bilgisayarımda yazıcı ekli değil arkadaşlar. O yazıcı seçiyorum. Veya yazıcı yerine bir dosya biçiminde, bakın OneNote dosya biçiminde kaydedebilirim veya Microsoft X P S Document Writer dosya biçiminde veya doğrudan fax, internet faksı dosya biçiminde kaydedebilirim arkadaşlar. Bu ekranda da yazdırma ile ilgili seçeneklerimiz var. Bu seçeneklerden birisi tümünü yazdır, geçerli sayfa yazdır. İmlecin bulunduğu sayfa geçerli sayfadır. Şu sayfaları yazdır diyebilirsiniz. Bakın burada sayfaları teker teker yazıp aralarına virgül diyerek yazdığınız, numarasını yazdığınız sayfaları yazdırmasını isteyebilirsiniz. Burada olduğu gibi beş on iki derseniz beşten başlar. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki bu aradaki kendileri dahil tüm sayfaları yazdırır arkadaşlar. Ya da şurada olduğu gibi P bir S bir, evet, P bir S iki, P bir S üç şeklinde de yazdırabiliriz. Bu tarafta kopya sayısı var. Bir sayfadan kaç kopya çıktı alacaksam o burada harmanla var. Diyelim ki on sayfalı bir doküman ve ben bunu üç kişi için çoğaltacağım. Kopya sayısına üç yazdım. Harmanlayı seçersem bir, iki, üç, dört, beş, altı, sekiz, dokuz, on der. Bir kişi için bir kopya oluşturur. Peşinden aynı şeyi tekrarlar ikinci kişi için. Aynı şeyi tekrarlar üçüncü kişi için. Eğer ben bu harmanla komutunu işaretlemezsem birinci sayfadan üç taneyi peş peşe çeker. Sonra ikinci sayfaya geçer üç. Sonra üçüncü sayfaya geçer üç. Bu şekilde e, her bir sayfadan üçer kopya çoğalta çoğalta en son sayfaya kadar gider. Sonra biz bu sayfaları teker teker elimizle ayırmak zorunda gruplandırmak için kalabiliriz. Ama harmanla dersek program bizim adımıza gruplandırmayı kendisi yapmış olur arkadaşlar. Yazdırılacak olan belge tüm aralığı yazdır. İşte e, her kağıt için bir e, sayfa kullan falan şeklinde arkadaşlar burada e, yakınlaştır komutlarımız var. Şurada da seçeneklerimiz var. Yazdırma seçeneklerimiz var. Nelerin yazılmasını istiyorsak onları buradan seçebiliyoruz. Evet. Yazdır komutu ilgili arkadaşlar benim anlatacaklarım bunlar. Şimdi geçtik. Yine dosya işlemlerinden birisi baskı ön izleme.
Baskı ön izleme. Baskı ön izleme arkadaşlar, dokümanımızı printer'dan almadan önce kağıt üzerine nasıl duracağını görmemizi sağlayan bir komut. Dosya sekmesi ya da menüsü içerisinde baskı ön izleme komutumuz nerede dersek yazdırın içerisinde. Yazdırın içine girdiğiniz zaman en sondaki komutumuz baskı ön izleme komutu arkadaşlar. Baskı ön izleme komutuna bastığınızda printer öncesi dokümanımızın kağıtta nasıl duracağını görmemizi sağlıyor. Burada yazdır dersek yazdırır. Seçenekler, yazdırma seçenekleri görmemizi sağlar. Kenar boşluğu ayarlayabiliriz. Kağıdın dikey mi yatay mı olacağını, kağıdın A dört boyutunda mı daha küçük daha büyük hangi boyut olacağını, yakınlaştırmayı, bir sayfa, iki sayfa, kaç sayfa çıkartacaksam onları buradan teker teker seçiyorum. Hatta cetveli de yazdır, büyüteci de yazdır diye de buradan işaret verebiliyorum. Kapattım arkadaşlar. Kapattım. Ya da hızlı erişim araç çubuğuna baskı ön izleme komutunu getirebiliriz. Nasıl getireceğiz? Açtık. Baskı ön izlemeyi işaretledik. Bakın şu düğme baskı ön izlemenin düğmesi. Basarsanız yine baskı ön izleme ekranına ulaşmış olursunuz. Değerli arkadaşlar, bu dersimizde dosya işlemlerinden aç komutunu, kapat komutunu, yazdır komutunu ve baskı ön izleme komutunu anlattık. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.